Hello. Şimdi saçlarıma keratin yapacağız. Nasıl olacağını ben de çok merak ediyorum. Bilmiyorum, ilk sefer deneyeceğim. Ee, size işte değil, evde böyle değişik bir şey atayım dedim. Hadi birlikte yapalım. Şimdi burada şöyle keratin dökeyim. Böyle az şey yapayım dedim. Bilmiyorum nasıl olacak. Çalkala çalkala. Müdomi'yi karıştır dedi. Karıştırıyoruz. Çalkalayalım, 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 çalkalayalım ve sanki oldu gibi. Sizce? Bence oldu ya. Bence sürmeye başlayabiliriz ama bu benim de saçıma sittin sene yetmez. Neyse, bir daha yaparız. Şimdi benim saçlarım çok tülerik olduğu için bir de böyle düz olmasını istiyorum ama ne kadar olur bilmiyorum. Onu yapacağım. Şimdi sürmeye başlayacağım. Saçlarımızı iyice tarayalım. Ben böyle eski bir şey giymeyi tercih ettim. Çünkü işlemler uzun sürüyormuş. Keratin dediğimiz olay öyleymiş ve kirli saça dedi ama en fazla bir gün kirli <laughs> tutabildim. Dayanamadım. Yapanlar varsa, daha önce deneyenler varsa oluyor mu olmuyor mu? Yorumlara yazabilir misiniz? Sürmeye başlıyoruz. Çek. Evet. Başlıyorum. Bilmiyorum nasıl olacak. Üf, çok pis kokuyor. Hiç güzel bir kokusu yok bunun. Böyle düşünmemiştim. Ben gerçekten böyle düşünmemiştim. Neden? Ups. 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 İlk tutamı yaptık gibi inşallah yani. Ama bu çok göz yakıyor. Neden? Yanayrum. Kurtarın. Yanayrum. İçime sinmedi. Şöyle bolcanı süreyim. Müdom bol bol getirmiş. Ama gözlerim yanay, yanay. Bu video uzun yavaşlattım bilmiyorum ama biraz hızlı yapmak istedim. İnşallah hızlıdır. İnşallah bakacağım. Durmuyoruz. Sürmeye devam ediyoruz ama burnum.
Şimdi ölüyorum anlasına diye bağırasım var. Neden? Bu ne ya? Bu çok yakıyor. Yandım anam. Genzim falan yandı gitti. Bu ne? Bu ne? Dalilo dalilo kurbane. Dalilo dalilo kurbane. Hmm. Ah, gözümden yaş geliyor. Yandım. Çok kötü. Hiç iyi bir şey değil kızlar. Sakın kendi başınıza bence denemeyin. Siz ben gibi deli olmayın. Ne olur. Hasretinize dayanamadım. Bu ne ya? Keşke ben yapmasaydım. Yani sürme işlemi bitti. Ama bin pişmanım yaptığıma. Şimdi kurumasını bekleyeceğiz. Kuruyacak inşallah. <laughs> Kuruduktan sonra düzleştireceğiz. Ve iki gün bekle dedi. Ne kadar bekleyebilirim bilmiyorum ama tek bir şey soracağım. Deri, kafamın derisi çok yanıyor. Bu normal mi? Gerçekten bilen varsa yazsın. Yanıyorum şu anda. Part iki. Bakalım düzleştirdikten sonra olacak mı olmayacak mı videosunu da çekeceğim. Ama tabii bir iki gün bekleyebilirsem bekleyeceğim. Bilmiyorum bekleyebilir miyim? Part ikide görüşürüz. Bye bye.